Coniler, moniler, toniler. Herkese hoş geldi arkadaşlar. Bugün Kebap Simülatör'ün ikinci bölümündesiniz. Herkes hoş geldi. Yatağımızdan kalktık, şöyle ufak bir kalkış yaptık. Şuradan pencereyi memcereyi açamıyoruz mu lan? Açamıyoruz herhalde. Şöyle çıkalım bakalım. Dur bir dakika, şuradan çıkalım. Aynen. Şöyle de çıkalım. Şurası neymiş lan? Bura ne lan? Bura tuvalet herhalde. Burada bir sıçma işeme ayinleri falan olacak herhalde. Neyse şuradan bir gün batımızı alın izleriz bazen. Şuradan çıkalım. Oğlum buraların odalarını karıştırdım. Ben şuradan çıkalım. Tamam. Tamam. Şimdi oyunda bir ufak kasma, donma, sıçma var. Bir, ufak bir şeyler var oyunda ya. Niye böyle? Bir dakika, oyunda bir kasma, sıçma, ufak bir... Sus lan! O ne lan öyle amına. Şimdi bir dakika. Şu oyun ayarlarına bir bakayım ben. Evet, bizim dükkanın önüne geldik. Bak bak, demek aramıza yeni bir şef katılmış. Aynen birader, hoş geldin. Şimdi güzel kardeşim. Evet, ben katıldım. Bu restoranın avucumun içi gibi bilirim. Sen de onun çocuğu, onun çocuğu derken babanın izinden gidiyorsun demek ama dikkat et, onun sonun onun gibi olmasın. Ehe ehe diye gülmüş. Oğlum bütün herkes benim peşimde ya, ben anlamadım. Her neyse, bu işleri kolay zannediyorsan yüzüne koca bir kahkaha atarım. Bu işin gerekliliklerine karşılayıp karşılayamadığını göreceğiz. Şimdilik benim için sadece bir vakit kaybısın. Birader sen sen nereden çıktın dayı, anlamadım ki. Çık şuradan ya. Bir dakika, bu bizim yaptığımız karakter değil mi lan? Yo değil. Benim karakter farklı. Benziyor ama o da olabilir. Önce gurme otoritesinden geçer not al ve sonraki sonrasında belki seninle yüzleşmeye sıcak bakabilirim. O da günümdeysem tabi. Oğlum bu ne kadar egoist bir pislik lan bu. Geç bunda başarılar çözmez tabi mümkünse. Şimdilik ne diyor bu kardeşimiz? Gurmeler master'la yüzleşmeden önce aşmanız gereken yemek değerlendirme jürileridir. Hepsinin birbirinden farklı istekleri ve değerlendirmeleri vardır. Bir gurmeden geçer not alabilmek için önce istediği üç yemekte uzmanlaşmanız gerekir. Ardından kendinize hazır istediğini onun restoranınıza çağrılabilir ve ee, biz yani güzel bir iş yapacağız. Onda uzmanlaşacağız. Ondan sonra bu gurme kaşarını çağıracağız buraya. Anladım ben abi, anladım, tamam. Şunu kapat artık, tamam. Hadi girelim bakalım. Şuradan bir bakalım bakalım. Şuradan açalım şunu. Tamam. Elimize hemen tabağa sıkıştırdılar yani. Şu tabağı çöp kovasına değil de nerede yıkıyorduk lan tabağı? Bir dakika, tabağı şurada bir yerde yıkıyorduk da. Nerede yıkıyorduk tabağı ya? Tabağı şurada yıkıyorduk oğlum ya. Bir dakika ya. Tabağı burada mı yıkıyorduk? Yo. Tabağı nerede yıkıyorduk lan? Allah Allah. Tabağı nerede yıkadığımızı unuttum ya. He, tabağı burada yıkıyorduk, tamam. Şuradan tabağı bir cover baş yapalım. Tamam. Geri şuraya koyalım. Evet, şimdi ufaktan bir siparişimizi falan girelim şuradan. Dur bakayım. Şuradan biftek yapmamız lazım. Izgara bif biftek. Izgara biftekte uzman, uzmanlaşmamız lazım. Önce bir ızgara biftekte uzmanlaşalım. Ondan sonra zaten gerisi osuruk gibi gelir. Şimdi bu ne, kasap envanteri zattır zuttur. Bunu açamıyoruz mu? Bunun içinde bir şeyler yok mu? Dur bakayım. Neyse şunu şuraya bırak ya. Biz şu önce tabaklarımızı yıkayalım şuradan. Ah, mis gibi. Tamam. Bu tabağımızı da şuraya koyalım. Şunu da alalım şuraya. Şöyle cene yıkayalım. Şunu da şuraya. Şu zaten tertemiz cillop gibi. Başka neyimiz var? Maydanozumuz burada kalmış. Maydanozu biraz doğrasak mı? Ne yapsak ya? Dur bakayım. Dur, düştü. Bir dakika. Maydanozu buraya koy. Bıçağı al. Nasıl yapıyorduk bunu? Tut fırlat. Tüh, olmadı ya. Lan bıçak nereye gitti? Oğlum bıçak nereye gitti? Bıçak arkaya mı düştü? Yo, bıçak yok. Neyse, bir bıçak kaybı. Ha, şurada, tamam. O bıçağı nasıl alacağız şimdi?
Alamıyoruz. Eğilebiliyoruz mu? Ha, eğilebiliyorum, tamam. Aldım bıçağı. Şuraya koy. Oraya koyma ya da şuraya koy ya. Neyse biz ufaktan bir geçelim bakalım. Şuradan bir çıramızı atalım. Evet, çıramızı çakalım şöyle. Çıranı çakarım ha. Şimdi kömürümüzü de alalım. Yalnız kömürümüz falan azalmış. Onun da farkındayım. Hiç sıkıntı yok. Şimdi kasap ürün envanteri. Bunun içinde bir şeyler var mı? Göremiyorum ben bunun içinde bir şey. Yani bu nereye koyayım ben bunu? Şuraya koyayım ya. Ha, oraya koyayım, tamam. Ee, şimdi bir saniye. Benim buradan bir kebap falan yapmam lazım. Nasıl yapıyorduk kebabı? Önce şuradan bir antrikot mantrikot almam lazım. Bir dakika. Şimdi Korkmaz Reis'ten geldik. Buradan bir şeyler yok. Buradan değil. Korkmaz Reis'ten alabileceğimiz maydanoza ihtiyacımız yok. Biz direkt böyle çıkabiliriz. Bir saniye canım. Şöyle direkt çıkıp bizim şurada bir yerde şeyimiz vardı ya. Heh. Engin Butcher'ımız var. Oradan bir şeyler almamız lazım. Selamünaleyküm dayı. Şimdi ben senden ne alacağım? Antrikot mantrikot bunları geç. Bunlarda bir şey yok. Antrikot alayım. Şöyle üç tane antrikot alayım. Ben bir daha buraya gelmekle uğraşmayayım. Ne kadar paramız kaldı? dört bin düşüyor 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 düşüyor. dört bin dolar falan kaldı işte. üç bin dokuz yüz doksan dört. Neyse tamam, hadi gidelim. Şimdi ben o aldığım antrikotu mantrikotu nereye koydum? Koymadım bir yere. Ulan o tarafta mı kaldı bir dakika ya? Antrikot orada kaldı ya. Ya antrikotu unuttuk ya. Heh dur dayı dur. İyi sen bunu başkasına kakalamadın. Şimdi ben bunu alayım. Dayı bir sessiz ol. Şuradan bir girdiğimiz zaman şunu şuraya koyayım. Heh, alalım bakayım, kutudan antrikot al. Şöyle pişirelim. Bir tane daha alacağım antrikot. Şöyle bir tane daha yanına atabiliyor muyum? O olmadı galiba lan. Antrikot ya şöyle koysana kardeşim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya Resulullah ya Resulullah. Şuraya koysam koyamadım. Tam şuraya, aha düşüyor oraya. Tamam, araya düşüyor. Çok biçimsiz oldu. Şuraya köşeye koy. Şunu şuraya koy. Heh tamam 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 ya. Bu kadar basit ya. Şimdi ben bunları nasıl çeviriyordum ya? Nasıl çevirdim unuttum. Ha şundan dökelim biraz. Oraya koyma kardeşim şunu ya. Allah kahretmesin. Ateşe attık tuz ya, bir dakika. Ee, bunu nasıl çeviriyorduk? Heh, R ile çeviriyoruz, tamam. Koy bakalım geri. Güzel kardeşim. Canım kardeşim benim. Lan ateşin içine, içine düşecek şimdi. Lan yandı yandı, antrikotlar yandı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ana nereye gitti lan? Antrikot gitti anasını satayım. Nasıl çeviriyoruz bunu? Ha böyle çeviriyoruz, tamam. Oğlum çok biçimsiz oldu bu da ya, bir dakika. Ha, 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 ha. Ya tamam bunlar pişti ya, pişti bunlar ya, tamam. Ha bunlar pişti, iyi pişti, iyi pişti. Sıkıntı yok. Şu antrikot <laughs> aldı orada ama elimizi ateşe sokamıyoruz değil mi? Neyse kalsın o da orta. Ne yapacağız artık ya? Şincik abicim. Tabağımızı alalım şuradan bir tane. Ya bu oyun bir bozuk ya. Bu oyun bir bozuk. Ufak bir bozuk yani bu oyun. Bak ya ben bu tabağı falan istemiyorum ki. Buradan tabak seçelim. Şunu seçelim. Şuraya koyalım. Antrikotumuz burada. Bunu biraz kessek mi ya? Gel bunu biraz keselim. Nasıl kesiyoruz? Anam. Ha kesemiyormuşuz. Neyse tamam. Şunu aldım şuraya koydum. Yanına ufak bir maydanoz koydum. Aldım bunu. <laughs> Neyse tamam. Servis. <laughs> <laughs> Tamam. Güzel oldu. İyi oldu. Ya biraz yanık oldu ama <laughs> güzel oldu. Şimdi <laughs> şuradan dur bakayım. Şunu koydum. Şunu aldım, şuraya koydum. Maydanoz kalmamış herhalde. Şu ateş yansın dursun artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle ee, ızgara büftek. Önce dükkanı açmamız lazım. Dükkanı şuradan açalım bir dakika. Evet, dükkanımız açık. Buyurun efendim. Dükkanımız açılmıştır. Buyurun buyurun efendim. Buyurun. Siz bayağı bir açsınız bence. Kebap var. Pirzola var. Ustam bir pirzola diyor Radox. Gel kardeşim, burada pirzola dolu yani. Şimdi evet, antrikotumuz var. Kebabımız henüz yok. Şu, bak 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 bakalım nasılmış bunun tadı. Nasıl beğenmedin oğlum ya? Oğlum parasını ver bari. Şimdi dur bir dakika, yetişemem ben. Böyle olursa yetişemem ben. Şunu bir yıkayalım. Oh, oh. Tamam, bunu buraya koyduk. Ee, bu büftek kaldı. Bu dayı geldi. Bu dayı geldi. Büfteği alacak. Büftek yemiyormuş. O zaman bunu tamam, al bakayım bunu. Nasıl alayım? Maydanozu komple götür. Çok mu kötü lan? Oğlum çok mu kötü oldu ya? Galiba çok kötü oldu. <laughs> Bu kadar kötü olacağını düşünmüyordum ya. Şu temiz tabağı şuraya koyayım. Şimdi bu antrikot mantrikot böyle olmadı ya. Ya bu pişmedi tam. Dur bu biraz daha pişsin. iki dakika bekleyin. Pişti pişecek yani. iki dakika bekleyin. Pişti pişecek. Antrikot çok pişti herhalde ya. Ya da dur bakayım. Şunu alayım, çevireyim. Şöyle bırakayım bir de. Pişti pişecek. iki dakika bekleyin. Pişti pişecek. Ayran ayran yok ya. Ayran maalesef yok yani. Ayran almamışız anasını satayım. Bura ne lan? Bura işeme sıçma yeri herhalde. Neyse şöyle. iki dakikası falan var. Bir dakika bekleyin. Bakayım nasıl olmuş. Hmm, yani tam pişmeye yakın yani. Biraz bekleyin siz. Ben şuradan bir maydanoz falan. <laughs> Oğlum bu da iyiymiş ya. Vallahi iyiymiş. Şimdi şuradan maydanoz alalım. Parasını alayım. Heh, tamam. Maydanoz harici sende ne var? Biber miber domates var. Aa, dom dur domates de alacağım ya. Şu şurada kalsın. Dur bir tane domates alayım. Başka ne alabiliyorum? Başka da bir şey alamıyorum. Şuradan bir de domates alalım. İki kutuyu aynı anda, aynı anda taşıyamıyor muyum? Taşıyamıyorum herhalde. Tek tek götüreceğiz anasını satayım ya. Hay Allah ya. Hay Allah ya. Kapı da kapandı bir dakika. Şimdi şunu şuraya koydum. Ya bir dakika bekleyin kardeşim ya. Ölmediniz ya açlıktan. Bir dakika bekleyin ya. Karnınızı doyuracağım ben sizin. Bekleyin iki dakika ya. Heh, şunu alayım. Domates etrafta bayağı karardı yani. Şimdi şunu şöyle koyacağım. Bir saniye. Şunu şöyle koydum. Ee, şunu açayım. Bunu biraz ana. Antrikotu unuttuk ya. <laughs> Hay Allah kahretsin. Neyse. <laughs> Yiyen yer abi yani. Aç olan yer yani. Bulduğunu yiyeceksin yani. Bizde öyle. Bakmayacağım. Biraz maydanozumuz pişsin. Şuradan dur bakayım. Domates, domates de böyle bir kızarsın yani domates de. Ee, dur ben birazdan servis edeceğim. Az bekleyin. Yani etrafı neyle kirletiyorsunuz siz kardeşim ya? Ne yediniz ne içtiniz? Bura Burger King mi kardeşim ya? Şunları şöyle alayım bir dakika.
Çöpe atayım ya. Mahvettiniz etrafı ya. Pislik herifler sizi. Allah bin belanızı vermesin ya. İki dakika duramadınız ya. LeBron James kılıklı herif seni. Şimdi önce şu domatesi doğrasam daha iyi olur aslında. Dur domatesi şuradan bir doğrayayım bakayım. Ufak ufak. Biraz daha doğrayabiliyor mu? Doğrayamıyorum. Şunu koydum. Bunu aldım biraz. <laughs> Dur yanına aman. Şöyle. Maydanozlarımız pişti mi? Pişmemiş. Henüz pişmedi. Bir dakika bekleyin. Antrikot iyi durumda. İyi sayılır. Maydanozumuz pişiyor. Domateslerimiz kızarıyor. Karıştırma kasesiyle işimiz yok. Ee, biraz karabiber atayım. Karabiberli güzel olur bu arada. Aa, biraz daha atayım. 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 Tuz tuz seversiniz ya. Tuz, dur şimdi. Tuz da atayım. Hop tamam. Tuzumuzu da at. Ee, bir, biraz daha pişsin bu ya. Bir dakika. İki dakika bekleyin. Heh, nar gibi oldu vallahi. <laughs> Maydanoz pişti mi? Maydanoz pişmek bilmiyor ya. Maydanoz da şöyle. Tamam. Yani gayet iyi oldu bence yani. Şöyle koyayım, servis edelim. Buyurun bakalım tadına. Evet buyurun. Kim o şansı? Nereye gittiniz lan? Kayboldular anasını satayım ya. Ay Allah ya. Ay Allah ya. Açık mı dükkan? Dükkan açık. Işıklar niye yok? Ay Allah. Vallahi rezil olduk ya. Vallahi rezil olduk. Aha geldi bir herhalde. Yok gelmemiş. Hadi yiyen yok mu ya? Ben yiyeceğim bak yoksa ha. Kimse yemiyor herhalde. Ulan o kadar ızgara büftek yaptık, kimse yemiyor ya. Nar gibi de pişti ha harbiden. Bir maydanoz pişmedi de o da olsun yani azıcık. Domateslerimiz nar gibi, büftek zaten Allah'a emanet yani. Bugünlük iş bitti. Etrafı toparla ve günü bitirmek için dükkanı kapat. Dükkanı şuradan kapatıyoruz. Kapatalım dükkanı. Tamam. İkinci güne geçeceğiz. İkinci güne nasıl geçiyoruz abi? İkinci güne, ikinci güne. Aleykümselam Kadir, hoş geldin. Şimdi ikinci güne nereden geçiyoruz ya? Ya kardeşim buzdolabına mı gireyim ya? Şimdi ikinci güne, ha etrafı temizle. Şurada bir, yani biri bok çuvalı gibi bırakmış buraya. Tamam, şunu alayım. Biraz temizlenecek. Şöyle temizleyelim. Oh tamam. Yani bakalım etrafa, başka da bir şey yok. E tamam, dükkan kapalı. Ben şimdi eve gidiyorum o zaman. Evde biraz uyuyayım, kestireyim, geleyim tekrar. Yarın o bifteyi yemezseniz vallahi şimdi kafanızı kırarım ha. Şimdi şuradan ne oldu lan? Nereye girdim? Heh, yatağımıza gidelim. Hop geç bakalım. Bugünün bayağı bir karlıydı bugün. <laughs> Bayağı bir karlıydı bugün ha. Harbiden bayağı karlıydı. Neyse çıkalım şuradan. Evet, ikinci güne gelmiş bulunmaktayız. Gelmiş bulunmaktayız. Bu ne? Sen vergi mi alacaksın benden? Ne alacaksın? Merhaba, mekanın sahibi sen misin? Yeni işletmen için tebrikler. Ben bu bölgeden sorumlu sağlık müfettişiyim. Görevim tüm çevredeki işletmelerin temiz ve kurallarına uygun olduğundan emin olun. Tamam, sıkıntı yok. Bizde zaten her şey temiz olur. Sen rahat ol dayı. Rahat ol. Umarım kurallara uyan ve diğer buzdolabını depolamıyor. Rahat ol. Ayrıca müşteriler gelip gittikçe işletme Hadi kaybol lan, kaybol. Senden mi öğreneceğiz lan sağlığı? Kaybol. Evet, şöyle dükkanımızı açalım. Önce menümüzü düzen, menümüzü düzenleyelim. Önce şunu bir cover başlayalım. Cover başlıyoruz. Cover başladık. Onu oraya koyma. Onu al buraya koy. Ee, nereyi nereye koyacağım şimdi? Şimdi bir de bakalım yemeğimiz duruyor mu? Bifteğimiz durmuyor. Şunlara geçemiyor muyum? Geçemiyorum henüz. Gene biftek yapacağız yani. Biliyorsunuz ki bizim bifteğimiz spesiyeldir. Yani her yerde bulunmayan bir biftek. Kasap ürün envanteri bu çöp herhalde. Neyse. Biz gidelim şuradan bifteğimizi alalım tekrar. Şuradan Engin abiden. Engin abiye gidelim. Onun biftekleri iyi. Selamünaleyküm Engin abi. Şimdi şuradan antrikot alacağım. Bir tane alayım mı? Yok, iki tane alayım. Parasını ödemesem. Ha, tamam hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Dükkanımıza geldik. Şöyle bir like tuşuna bir basın bakayım ya. Şöyle bir beğeni artsın, bir şeyler olsun ya. Şuradan antrikot, dur ocağı yakmadık bir dakika. Şu antrikot şurada. Oraya mı koy dedik sana ya? Şuraya koy. Ee, kömürümüz kalmamış. Kömür nereden alacağız? Hadi buyur. Biraz çıra alacağız. Kömür alacağız. Başoğlu markette başınoğlu var. Şimdi şuradan girdiğim zaman hmm, tencere tava, tava tencere. Yani bu fazla mı kaçar? Ya alalım bir tane. Çıra da alalım bir tane. Karabiber, mama. Bunlar biraz spesiyele kaçıyor. Bunlara gerek yok. Şimdi şuradan aldık. Gidelim bakalım. Ya ben ateşimi yakayım da nasıl yakıyorsam yakayım yani. Gerisinin çok önemi yok. Şimdi şuradan girdim. Evet. Şunu şuraya koyduktan sonra şunun içinden bir adet buraya döktüm. Ulan bu bir tane miymiş ya? Neyse. O günlük yani. Tamam. Sıkıntı yok. Mis gibi yakalım şöyle ateşimizi. Ateşimiz zaten gün boyu devam etmekte. Şöyle antrikotumuzu koyduk. Tek tek mi yapayım? Tek tek yapayım abi ya. Sonra sıçıyorum batırıyorum ya. Hafif bir karabiberini dökeyim. Karabiber öyle dökülmez. Tuz alayım, tuz dökeyim. Tuz da öyle dökülmez. O da nereye gitti? Ee, bu antrikotun burada ne işi var kardeşim? Bu antrikotu kim koydu buraya? Ee, pişiyor. Güzel pişiyor. Bunu bir çevirelim biz. Şöyle bir çevirelim. Ha zaten tamam. Şuraya geri koyalım. O ne oldu lan? Ne biçim koydu bunu? Tamam. Bak var ya on numara yapacağım ha şimdi. Vallahi on numara yapacağım. Maydanozumuz yok ama olsun yani. Ben direkt antrikot vereceğim bunlara. Pişiyor, pişiyor, pişmek üzere. Pişti. Bunu aldım. Çevirmeye gerek var mı? Yok. Çevirmeye gerek yok. Şunu koydum. Şunu aldım, şuraya koydum. O pişene kadar ben şuradan hemen bir tane tabak yapıştırayım. Güzel, şuraya bir tabak. Şu az pişmiş, gayet iyi bence yani. Şöyle koyalım. Tamam, servis edebiliriz. Ee, bu niye bana puan vermiyor lan? Çok mu kötü oluyor benim biftekler? Anlamadım ki. Dur, open diyelim. Buyurun gelin, buyurun gelin. Ee, pişiyor. Bu çiğ kaldı biraz. <laughs> Bir dakika. Bunu da biraz fazla pişireceğim. O biraz az pişti. Bu biraz fazla pişecek. Al bakayım şu an bifteği. Nasıl olmuş tadı? Bak bakalım tadına. Ne oldu lan osurukçu? Beğenmedin amına koyayım ya. Anlamadım niye beğenmiyor bunlar ya. Kardeşim biz burada çabalıyoruz.
Yani biz de emekçiyiz yani burada. Anlamadım ki neden böyle davranıyorsunuz ya. Şunu ben geri mi alayım ya? Sil basıl. Neyse o kalsın. Ben bunu iyi pişireceğim abi. Bu güzel pişiyor şu an. Bu iyi pişiyor. Bunu alayım döndüreyim ben bunu. Hafif bir döndüreyim. Ah, şöyle güzel pişsin bu. Bak bakayım tadına. He, yanında domates. Domatesde şeyi unuttuk, maydanozu, bir dakika. Bir dakika oğlum, bizim biftek kaldı içeride, bir dakika. Kaldı. E, biftek kaldı. Bu biraz daha pişiyor. Yetişebilir miyim? Yetişirim lan. Geldim de biftek kara olursa vallahi şimdi kemiklerinizi kırarım ha. Şuradan iki maydanoz alacağım, geleceğim. Bekleyin iki dakika. Şuradan e, maydanoz aldım. Çabuk seri olmam lazım. Hemen öde, ver parayı. Hadi hadi gidiyorum ben. Hadi ulan millet çıplak geziyor ya. Geldim, bir şeyler oldu. Bir doink ses. Bağırmayın lan bana şimdi, ağzınızı sıçarım. Pişmek üzere, pişiyor. Güzel oluyor. Bence güzel oluyor. Bence güzel oluyor. Yani tadı damağınızda kalacak yani, eminim. Dur şunu bir alayım, çevireyim bakayım ya. Bu ne oldu ya böyle? Dur bakayım. Zifiri karanlık olmasın. Anasını satayım, zifiri karanlık oldu ya. Ya bu büfteğe ne oldu böyle ya? Neyse bir tane daha antrikotumuz var. Şuradan alayım. Bunu biraz güzel pişireceğim. Sen sakin ol. Sakin ol oğlum. Bu vereyim mi bir tane? <laughs> Yani elim yandı, al şunu. <laughs> Şuraya koyayım bakayım. Koyamıyorum. Elim yandı. <laughs> Çöp yok mu? Çöp atayım bari. Yani tövbe bismillah ya. <laughs> Şunları bir temizleyeyim ya. Kardeşim temizliğe mi yetişeyim yoksa büfteklere mi yetişeyim? Ne yapayım yani ben? Dur şimdi, dur dur. Sakin olun. Sakin ol. Pişti, güzel pişti. Vallahi güzel pişti bu sefer. Ha, bunun altın pişmedi. Üstü altı. Biraz daha orta halde pişsin bu. Ben şuradan aldığım maydanozu, dereotunu şey, şey yapayım. Bunları biraz e, şuradan bir. Ya bununla bir şey yapamıyoruz herhalde. Oğlum ben bunu nasıl doğruyordum ya? Parçal. Ha tamam. He tamam tamam anladım. Tamam anladım olayı şimdi. Domatesimizi de alalım. Bıçağı alalım, şöyle bir domatesimizi rendeleyelim. Güzel. Güzel abi. Vallahi bu sefer güzel olacak ha. Tabak kalmamış. Hay Allah ya. Büftek pişti mi? Bu pişiyor. Tabak lazım bana. Şu tabaklardan alayım. Yani bok, hem yiyorsunuz hem bok atıyorsunuz. Anlamıyorum ki ya. Vallahi güzel yapıyorum ben. Siz beğenmiyorsunuz. Ben anlamadım. Tabağımızı şuraya koyalım. Bu iyi pişti bu sefer. Bu güzel pişti. Büfteği şöyle bütün koyduk. Bunu da yanına domatesini koyduk. Bu kalsın burada. Şunu da üstüne koyduğum zaman vallahi bu sefer güzel oldu. Bu sefer güzel oldu. Yemin ederim güzel oldu. Oğlum bu niye böyle oluyor ya? Niye beğenmiyorlar lan? Tabak rafı boş. Allah tipe bak ya. Şunu bir geri alabiliyor musun? Komple mi gitti? Hay amına, komple gitti ya. Hay Allah ya, antrikot alacağız bir de ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım ya Rabbim, tabak değilim. <laughs> İki dakika bekleyemiyorsunuz değil mi? Ben günü bitirmeye gidiyorum. Hadi close it. Close it. Günü bitiriyorum. Çok gerginim. Çok gerginim. Çık dışarı. Dışarı çık lan. Oğlum aç tavuk gibi bakma. Dışarı çık. Kaybol. Kaybol hadi. Şşş. Orospu karı dışarı çık. Hadi hadi hadi. Hadi kapattık amına koyayım. Ben yatacağım, uyuyacağım ya. Gün bitti kardeşim ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Ya Resulullah ya. Bir de pisletiyorlar etrafı ya. Çık dışarı. Şurada bir şunu da yıkayalım. Güzel oldu şimdi. Şunu şuraya koy. Ya leş gibi ayaklarınla basıyorsun içeriye ya. Çık şuradan. Kıracağım kemiklerini şimdi. Ha şunu şöyle, tamam. Gün bitti, tamam, hadi çıkın.
Hadi kapatın, gün bitti. Kapattık dükkanı. Sinirli sinirli bakma vallahi kemiklerini kırarım seni. Bak üçüncü, dördüncü gün, bugün üçüncü günmüş. Dördüncü günde bayağı bir şey yapacağız yani eminim. Bak olayı çözdüm ben abi. Olayı çözdüm. Ufak bir uyuyalım, hemen yeni güne geçelim. Vallahi olayı çözdüm ben. Öyle bir büftek yapacağım ki şimdi bak göreceksiniz. Götünüz düşecek. Bak şimdi. E, şuradan şöyle gidelim. Gidiyoruz. Gidiyorum. Ancası atarım. Bu nasıl bir koku? Neden hiç dikkat? Ya siktir git lan. Ya siktir git amına koyayım. Kafana vuracağım. Kafa atacağım şimdi sana. Ne kokusu lan? Ha, şundan geliyor koku. Tamam. Bunu nasıl temizliyoruz? Oğlum içeride antrikot da kaldı ya. <laughs> Oğlum antrikot kaldı ya. Hay Allah ya. Onu arkadan alabiliyoruz mu? Allah Allah, antrikot içeride kaldı ya. Dur bakayım ya. Nasıl yapıyorduk onu ya? Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Burada değil banka. Kredi çakayım bir tane. Kredi çakayım. Vallahi çaktım ha. Ne oldu lan? Oğlum bir şeyler oluyor ya. Neyse tamam, bunu geç. Krediyle mrediyle işimiz yok. Tamam, maydanoz orada falan filan fistan. Hmm, burayı nasıl temizleyeceğiz onu bilmiyorum tabi. Bura nasıl temizleniyor ya? Neyse amına koyayım ya. Ben şuradan bir antrikot alayım geleyim. İki dakika bekleyemedin. Sen. Vallahi kemiğini kırarım. Şşş. O götünle göbeğini var ya şimdi bir tane çakarım şimdi asılırım, Beyoncé gibi tipim var zaten. Şimdi bir dakika kardeşim ya. Selamünaleyküm. Ee, domates alayım, maydanoz alayım. Şunu şuraya koyayım, şuraya geleyim. Haydi bakalım, haydi bakalım. Evet, geldik ufaktan gene geldik yani dükkanımıza. Şunu şöyle koyduğum zaman şöyle şuraya. Şunu şurada gene kalıyor maydanoz. Antrikot almayı unuttum. Bir dakika. Engin abiden antrikot alıp geliyorum hemen. Oyunda bir ufak kasma, donma, sıçma bir şeyler var ama çözemedim. Antrikot alalım. Şöyle kutuyu almayı unuttuk. Şöyle hadi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Aç şu dükkanı. Şunu şuraya koy. Antrikot al. Şuraya koy. Leş gibi koyduk anasını satayım. Kömür yok, çıra yok. Bir dakika ya. Bir dakika kardeşim ya. Bir dakika ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ver şu kömürle çırayı bana. Tamam, parasını ödemesek olmuyor değil mi amına koyayım? Battık zaten, üç bin dolar kaldı ya. Hiç esnafa yardımcı olmuyorsunuz ha. Vallahi şerefsizsiniz siz de. Aç şurayı. Şunu şuraya düştü amına. <laughs> Şuraya koy. Al buradan. Yaktım şimdi çıranı. Çıranı yaktım şimdi ha. Harbiden çıranı yaktım. Şunu şuraya koy. Tamam. Onu alma, bunu al. Bu çıradan da koy. Çakmağını yaktım. O börtü böcek hepsi gider, merak etmeyin. Heh. Tertemiz oldu ya. Bak o böceklerin, sineklerin hepsi gidecek şimdi bak ateş yandığı zaman. Bak hepsi kaçıyor bak. Hepsi kaçtı. Tamam, mis gibi pişiyor. Ben şuradan bir tabağımızı mabağımızı almaya gerek var mı? Ha, şurada kirli tabaklar var. Bunlara bir cover başlayalım. Koku buraya geldi yalnız. Harbiden koku buraya geldi yani. Buraya kadar koktu yani. Şöyle koy. Şu tabağımızı da alalım. Tamam tamam. Şunu da şöyle koyduktan sonra. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şöyle koydum.
Bu pişiyor, iyi pişiyor. Şuradan güzel bir tabak alalım. Bak bu sefer şefin özel spesiyeli ha. Harbiden şefin çok özel bir spesiyeli. Bunun ısısı iyi, ısısı iyi. Bu pişti bence. Ha, bunu ben dilimlemiyorum, ondan oluyor herhalde amına koyayım ya. Şunu şöyle. Ha. Dilimlemeden atıyoruz amına koyayım. Ama bütün atarsan yemezler tabii ya. Bak şimdi bak bak olaya bak şimdi bak. Harbiden olaya bak. Domatesi de diller, dilimlersem bir dakika karıştı şunları. Ya sen şöyle bir dur. Sen şöyle dur. Sen gel. Şunu bir dilimle. Tamam. Şu domatesi de at biraz pişsin ya. Bak casus yaptı hemen ya. Heh. Şimdi şunu üstüne koy. Bu kadar zor değil ya. Bir tabak daha al şimdi. Şöyle bir tabak al. Bu tabak olmaz. Şöyle bir tabak al. Bak şimdi olaya bak. Bunu al. Buraya koydun. Bundan bir parça aldın. Üstüne at. Domateslerimiz nar gibi olduktan sonra alacağım. Gerçi birine koyabileceğim. Nasıl olacak? Dağıtamıyorum değil mi? Hay bir tane daha domates almamız lazım diye. Neyse. Şimdi bir domates daha alacağım. Rahat olun. Rahat olun. Sakin kalın. Heh, domateslerimiz de pişti. Yani sinekler, börtü böcekler <laughs> yeğenin ağzına layık. Bunu koyamıyor mu? Hani ne oldu? Hani? Hay Allah ya. Dükkanı mı açmadık? Ne oldu ya? Al open'ın ya. Önce menünüzü düzenleyin. Ha dur dur dur. Menümüzde evet bifteğimiz var. Geliyorum. Nargi. Oğlum bu nasıl iş ya? Şöyle. Heh tamam, servis edin. Servise hazır. Bak şimdi oldu. Bak şimdi harbiden çok iyi oldu ha. Eksik malzeme tuz eksik, karabiber eksik diyor, onları unuttuk. Neyse tuz karabiber şuradan dökeriz şunlara. Ya sinek midir? Çekil lan şuradan. Çekil. Şuradan tuzumuzu dök. Şu tuzu geri ver amına. Şuraya karabiber. Karabiber. Eh şöyle karabiber. Börtü böcekli bir şekilde geliyor. <laughs> Neyse onu yesinler, ondan sonra bunu veririm. Yani iştahım kabardı ya. <laughs> Dur open it. Open it. Buyurun gelin bakalım. Hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum. Yani şefin özel spesiyeliydi bu arkadaşlar. Ben bayağı bir uğraştım bunun için. Buyurun yiyin bakalım nasıl olmuş. Evet Ayşe teyzemiz aldı.
Hmm.
He, beğendin değil mi orospu karısını? Şimdi <laughs> bir tabak daha vereyim mi? Bak burada şefin özel spesiyeli var ha. Kara sinekli biftek var burada. Gel bakalım sen de al. James Harden gibi adam valla. Ne oldu, beğendin mi? Sen de beğendin değil mi? Siz az orospu değilsiniz ha. Bahşiş atacağım mı? Atmayacaksın değil mi? Heh, ver hemen tabağı. Ver. Amına koyayım, tabağı sıyıracak utanmasa ya. Utanmasa tabağı sıyıracak ya. Para veriyor mu bunlar şimdi? Ne oldu? Buyurun. Evet. Heh, para verdi. yüz dolar aldım vallahi. İyi güzel. Senin tabağını alayım. Buraya koyayım. Hop. Hoppa. Hoppa. Bak vallahi güzel oldu ha şimdi. Vallahi şimdi ben de memnun oldum. Siz de memnunsunuz. Şöyle hadi siktir indir. Dayı son iki üç bifteğim kaldı, yoksa kara sinekli biftek yiyeceksin ha. Ayaklarınızla bir temizleseniz olmuyor anasını satayım. Evet. Nasıl? Beğendin mi? Senin tip niye böyle amına? Beğendin mi? Oo Fevzi abi hoş geldin ya. Şimdi Bak bakalım tadına beğenebileceğim mi? Alayım ben bir şunu. Siz bunun yani utanmasanız tabak tabaktan ses gelecek yani, jit diye ses gelecek tabaktan anasını satayım. Ver evet, paramı ver. Hadi siktir git. Fevzi dayı nasıl, beğendin mi? Vallahi bugün iyi pişirdim. Bugün iyiydi her şey. Ye bakalım. Nasıl? Tadı damağında kaldı değil mi? Harbiden beğendin yani. Sen bir başlatacaksın gibi. Ben şunu sıyırmadan alayım da şöyle bir. Şöylecene bir evet. Evet. Bu evet, paramı alayım. Paramı aldım. Evet hoş geldin. Bak son bifteğim kal. Ayda sana kara sinekli geldi. Sana kara sinekli geldi. Şu sineklere bir savayım ya bir dakika ya. Al bakalım. Al bakalım. Al aç şerif seni amına. <laughs> Oğlum eksik bayağı bir şey var ya. Çürük mürük şeyler verdik ama. <laughs> Nasıl beğeneceksin ki amına koyayım? Sinekli şeyi yedi. Sinek yedi amına koyayım. <laughs> Arada bir bunları yapıyorum. Arada bir yapıyorum. Sen sen de bayağı beğendin. <laughs> Hadi hadi kaybolun. Günü bitirdim. Gün benim için bitmiştir abi. Kapat, close. Gün... Osurma lan, osurma hadi. Hadi hadi hadi. Güzel biftek vardı, kaçırdınız. Ben ne yapayım yani? Allah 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 Allah. Şöyle koy. Hadi. Ayaklarınızı temizleyeceğiz bir daha anasını satayım ya. Kapa şurayı. Hadi kaybolun. Bir şey kalmadı değil mi etrafta pis mis? Tamam, pislik mislik kalmadı ya. Her şeyi temizledik de yalnız şu ateşi ateşi nasıl söndürüyor? Oğlum orada bir tane antrikot kaldı ya. O antrikotu alamadım ya. Yorumlarda falan bir belirtin nasıl alacağım o antrikotu ya. Dur, bu neymiş? Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Bunun içinde bir şey yok. Nasıl temizleyeceğimi bilmiyorum yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Bunları buzdolabına atıyor mu? Heh, maydanozu şöyle koyayım buzdolabına. Şu maydanozu da koyayım. Dolabı kapatayım. Allah Allah. Allah Allah. Heh. Dur ne oldu ya? Sobayı aldık komple amına koyayım. Bir dakika. Heh. Bir dakika şunu kapat. Oğlum antrikot kaldı. Ateş kaldı. Bir şeyler kaldı orada. Allah Allah. Allah Allah. Sat. Bunu sat, satıp depola. Depolasam ne oldu? Vay amına koyayım ne yaptım ya? Bunu da al. Dur bozuldu. Bozuldu, her şey bozuldu ya. Vallahi sinirlendim ya. Hadi kapatıyorum yeni. Hadi kapatıyorum. Hadi görüşürüz ya. Kendinize iyi bakın ya.